Her birimizi daha önce hiç yaşamadığımız şekilde farklı heyecanlarla dolu yeni bir eğitim öğretim senesi bekliyor. Pandemi döneminin yeni normal fazında olduğumuz bugünlerde bizler öğrencilerimizle birlikte olmayı, onların yüzlerine bakıp onların duygularını anlamayı, sohbet etmeyi çok ama çok özledik. Arkamızda bıraktığımız dönem zorluklarla doluydu. Çünkü hiç beklemediğimiz bir anda ortaya çıkmıştı ve son derece belirsiz bir süreçti. İnsanoğlu her yeni duruma ve koşula zorlansa bile uyumlanabilme kapasitesi çok yüksek bir canlıdır. Ve bizler bir kere daha okulumuzun öğrencilerinde buna şahitlik etmiş olduk gerçekten. Online eğitim sistemine uyumlandılar, sosyalleşmelerini teknolojik aletler yoluyla devam ettirdiler. Pandeminin gerekliliklerine yönelik tedbir ve önlemleri optimum düzeyde uygulayarak hem fiziksel hem ruhsal sağlıklarına zarar vermeden bu süreci en iyi şekilde atlattılar. Aslına bakarsak en zor zamanlar, en zor zamanları geride bıraktık ama ne yazık ki bütünüyle de bitmiş değil. Sadece şu an salgının başlangıcına kıyasla kendimizi ve çevremizdekileri koruma anlamında çok daha bilgiliyiz. Ve görece zor görünen maske kullanımı, hijyen kurallarına uyum konusunda da çok daha fazla deneyimli bir hale geldik. Yeni normalle beraber okulumuzda yüz yüze eğitim başlayacak. Bu süreçte de her öğrenci salgınla ilgili olarak kendine düşen sorumluluğu maksimum düzeyde yerine getirmeye devam edecek. Bizler de bu süreç içinde tespit ettiğimiz eksikliklerle ilgili onlara gerekli hatırlatmaları, bilgilendirmeleri ve rehberlik, rehberliği e, durmaksızın yapıyor olacağız. Her zaman için evlatlarımızın psikolojik ve fiziksel sağlığı en büyük önceliğimizdir. Rehberlik birimi olarak Eylül ayı itibariyle artık öğrencilerimizin gözlerinin içine bakarak onların duygularını, düşüncelerini, bu süreçle ilgili veya genel anlamda zorlandıkları noktaları tespit edip beraber çalışıyor olacağız. İçinden geçtiğimiz bu dönemin adı yeni normal olsa da bizler öğrencilerimizin belli bir rutine ihtiyaçları olduğunu biliyoruz. Her birey zaten belli bir rutin ve düzen içerisinde kendini çok daha konforlu ve güvende ve de mutlu hisseder. Pandeminin başlangıç döneminde ve yaz döneminde elbette rutinlerde bir takım esnemeler gerçekleşti. Uyku saati, ders çalışma saati, yemek saati, teknolojik aletlerle geçirilen vakitler gibi. Ama artık bunların belli bir düzene konması, çocukların bu yeni normal sistemin içinde rahat hissetmelerine ve zorlanmalarının önüne geçilmesini sağlayacaktır.
Bu noktada ailelerin çocuklarıyla birlikte birbirlerinin ihtiyaç ve isteklerini dinleyerek, gerçekten onları duyup, beraber uzlaşarak bir program yapılması ve bunun takibinin sağlanması bu noktada çok önemli. Ailelerin yeni normal alışma döneminde de çocuklarına anlayışlı, empatik ve sabırlı olması bir diğer önemli unsur. Özellikle de ebeveynlerin kaygı duygusunun bulaşıcı olduğunu unutmamaları ve bu süreç içinde kaygılarını en iyi şekilde yönetmeleri çok önemli. Bu noktada çocukların okul içinde de en uygun şekilde sorumluluk bilinciyle hareket edeceklerine bizlerin güveni tam. İnsanoğlu sosyal bir varlıktır ve sosyal ortamlarda ilişkiler içinde tutunabildiği ölçüde kendini gerçekleştirme fırsatları yakalar ve özellikle ortaokul dönemindeki çocukların kimlikli, kimlik gelişimlerini sağlıklı biçi, sağlıklı bir biçimde oluşturmalarında arkadaşlarıyla birlikte olmanın önemini biliyoruz. Arkadaşlarıyla beraber olmayı ne kadar fazla bir şekilde özlediklerinin de çok farkındayız. Yeni normallerin gerektirdiği sınırlar ve kurallar çerçevesinde sosyalleşebilecekleri için bizler de en az onlar kadar mutluyuz. Bu yeni normal sürecinde çocuklar alıştıkları rutinlerinden, düzenlerinden bir parça tekrar kopacakları için ve bir şekilde engellenmelerinin halen daha devam ediyor olduğu için farklı, alışmadığımız şekilde davranışlar sergiliyor olabileceklerdir. Buna hazırlıklı, olabil-, hazırlıklı olabilmeliyiz. Bu anlamda da yine biraz daha toleranslı ve sabırlı olmamız gerekebilir. Çünkü Mart ayında okullarından, arkadaşlarından, öğretmenlerinden ayrıldılar ve aslında bunun yasını, üzüntüsünü, hayal kırıklığını ve şaşkınlığını e, çok derin bir şekilde yaşadılar ve yepyeni bir duruma uyumlandılar. Şimdi ise okula geri dönüşte bu defa da evlerinden ayrılacaklar ve evden ayrılma onlar için e, yine onları zorlayabilecek bir durum haline gelebilecek. Bu aşamada duygu regülasyon becerisinin yetişkinlerde çocuklara kıyasla çok daha fazla olduğunu bildiğimiz için çocukların bizlerden destek görmeye devam etmelerinin ne kadar önemli olduğunu yinelemek isterim. Tüm öğrencilerimize sağlıklı, mutlu ve başarılı bir yeni eğitim öğretim senesi dilerim.